Cemal Süreya diye hep ağzımıza alışmış. Aslında siz Cemal Süreya diye atıyorsunuz değil mi?
Süreya, evet.
Öğrendiğime göre siz Y harfinin birini bir bahiste kaybetmişsiniz.
Evet, evet, 20 yıl kadar önce.
Evet, adınızdan bir Y harfi kaybettiniz şimdi.
Evet, iki tane olduğu için birini vermekte sakınca görmedik.
Süreyya'nın bir Y'si gitti. Evet, şimdi size soralım, bu 1960 sonrası gelişimin acaba okur açısından ne gibi olumlu, olumsuz etkileri oldu?
Evet. Burada da ilginç bazı noktalar var. Şimdi gerçekten nüfusumuz arttığı halde, yayınlar çoğaldığı halde, değişik yayınlar ortaya konulduğu halde yayın sayılarında böyle çok büyük artışlar yok. Bunun bir nedeni de şu olsa gerek. Bizde toplumsal hayatımızda olduğu gibi edebiyatımızda ve yayın hayatımızda da kısa sürede büyük değişiklikler olmuş. Söz gelimi Tanzimat gelmiş, divan edebiyatının okurları artık Tanzimat edebiyatının okurları olmamışlar. Tanzimat kendine yeni bir okur kitlesi yaratmış. Öbürü toplamdan düşülmüş. Cumhuriyet edebiyatı gelmiş, orada o kadar olmamış ama yine Tanzimat edebiyatının meraklıları yeni edebiyatın okurları olmaktan çıkmışlar. Aynı şekilde 1940'taki edebiyat devinimini düşünürsek eski şiirin okurları yeni şiirin okurları olmaktan çıkmışlar. Yeni şiir kendine yeniden bir okur kitlesi yaratmış. Bugün için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Demek ki edebiyatta Türkiye'de öbür ülkelere göre daha fazla olmak üzere bir okur kopuşu var ve yeni gelen okur öbürünün üzerine eklenmiyor sayı olarak, öbürünün yerine geçiyor. Buna karşılık okur sayısında büyük bir değişiklik yok ama nüfusa karşı okurun çeşidinde diyebiliriz. Yani okuduğu şeylerin çeşidinde büyük bir değişiklik var.
Şöyle bir suçlama var Sayın Cemal Süreya. Deniyor ki 1960 sonrası özellikle toplumsal açıya, toplumsal yaklaşımdaki kitapları okuya okuya bir kesim okuyucu tek düzey düşünmeye alıştı ve bütün gerçekleri de oradan görmeye alıştı. Ve böylelikle sanatın, edebiyatın inceliğinden uzaklaştı. Siz katılıyor musunuz bu yargıya?
Şimdi bunu bu şekilde katılmaya imkan yok sanıyorum. Çünkü 1960'tan sonra olan özellikle yayın patlaması Türkiye'deki düşünceyi değiştirdi. Yani Türkiye'deki görüşü değiştirdi. Ve denebilirse edebiyatı da, yazarı da, okuru da bir oranda politize etti. Yani artık o da doğal bir şey. Yani okur da yazar gibi artık bazı şeylere siyasal olarak bakmak zorunda gördü kendini. Onunla beslendi. Bunun bir nedeni eskiden bunun hiç olmamasıydı. Yani biz de Özellikle 1960'a kadar zaman zaman özgürlük evreleri olmuştur. Zaman zaman açılma evreleri olmuştur. Fakat bu özgürlükler genellikle tek yanlı işlemiştir. Bu bakımdan tam bir kültür de meydana gelememiştir. Diyelim ki Bergson okutulmuştur ya da çevrilmiştir. Bergson'u daha iyi anlamamıza yarayacak olan yazarlar Türkçe'ye çevrilmemiştir. Bu daha çok devletin bu kültür siyasasıyla ilgilidir. Okurun oluşumunda da bunun iz düşümlerini görmek kolay. Okur 1960'tan önce bir kere bu yayın patlaması olmadığı için teknik yönden de bir kere az yapıt karşısında kalıyordu. Kasabada manifaturacının cam mekanındaki kitapları alıyordu. Büyük kentlerdeki okurlar ise aynı şekilde tek yanlı verilen kültürün verimleriyle karşı karşıyaydı. Oysa 1960'tan sonra daha çok fiili bir şekilde kendini gösteren özgürlük, yani yasaları da bir yerde doğal bir şekilde de diyelim, aşan özgürlük ortamı, düşüncedeki özgürlük ortamı karşılaştırma imkanları verdi okura da, yazara da ve okur öyle bir düzeye geldi ki artık bir yerde yazarı sadece eleştirmekle kalmıyor şimdi, aynı zamanda yazardan bir yerde üstün yanları beliriyor. Yazar da kendisi yani hitap ettiği okurdan aşağı kalmamak için kendini düşünsel yönlerden silahlı kılmaya çaba gösteriyor. Bunu doğal karşılamak lazım. Dünyanın birçok ülkelerinde de bu böyle olmuştur. Özellikle biz kısa dönemde yaptığımız için belki daha sert bir biçimde görülmüştür. Edebiyat bir yerde biraz geriye gitmiştir. Yahut da edebiyatın bazı kesimleri geriye gitmiştir. Bunu doğal olarak karşılıyorum ben.